Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 3 adet, 4 katlı akrilik örgü ipliği, 140 lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipliği tanesi 46 lira. Bayan, tavşan desenli, peluş kalın rahat ev seti, 353 lira. 360 derece dönebilen, makyaj büyütme aynası, 65 lira. Pamuklu, çift taraflı desenli, boha yorgan kılıfı, 447 lira. Yatak, üzerinde taşınabilir, katlanabilir laptop standı, 290 lira. 7 parça, baharat kavanoz seti, 315 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı, metal ekmeklik, 399 lira. 2 adet, mat siyah doldurulabilir sabunluk, 83 lira. Üçlü, pizza tepsisi emaye yuvarlak fırın, tepsi seti 30-34-36 santim boyutlarında, 390 lira. Bayan, modaya uygun çapraz omuz çantası, 390 lira. 4 adet, minimalist ve şık akrilik, banyo malzemeleri, 340 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2175 lira. Navo, geometrik bone, 24 parça yemek takımı, 3200 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Taç, granit 5 parça tencere seti, 1585 lira. Taç, tek kişilik kapitone sıvı geçirmez alez, 479 lira. Taç, Vitali 6 parça çelik tencere seti, 1899 lira. Paşabahçe, altılı dondurma kasesi, 340 lira. Kapaklı, tepsili bir adet oval saklama kutusu, 375 lira. Yapay, krizantem çiçek düzenlemesi saksı tanesi, 125 lira. Paşabahçe, borcam kek kalıp, 133 lira. Tepsili, şık seramik çay seti, 760 lira. Seramik, baharat kavanoz seti, 367 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Elektrikli, kahve çekirdeği öğütücüsü gıda işlemecisi, 466 lira. Çevre dostu naylon ipli tot çanta toplamı 140 lira. 30 parça, 6 kişilik pembe çiçek desenli, porselen yemek takımı, 1850 lira. Ayakta duran depolama dolabı 2 temperli cam kapılı, 747 lira.
5 adet, emaye kase seti, 269 lira. Çift kişilik altın çiçek desenli, mikrofiber yatak örtüsü, 485 lira. Bayan, timsah desenli lüks omuz çantası, 254 lira. 3 çekmeceli, ahşap yan sehpa dolabı, 385 lira. 4 adet, erkek yaz gevşek spor tişört, 223 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Katlanabilir, açık hava teras şezlongları, 550 lira. 12'li, etiketli sürgülü, kapaklı erzak saklama kabı, 360 lira. Paşabahçe, cam kavanoz, 299 lira. Çok amaçlı yuvarlak mikrodalgaya, fırına uygun saklama kabı tanesi, 202 lira. Katlanabilir, piknik çift sandalye şemsiye, masa soğutucu toplamı, 790 lira. 6 adet, beyaz oluklu melamin, çukur yemek tabağı, 288 lira. Kütahya, porselen Yasemin, 24 parça yemek seti, 1999 lira. 6 adet, çay ve kahve fincan seti, 650 lira. Bayan, yüksek bel esnek tayt, 238 lira. 8 adet, basit banyo aksesuar seti, 238 lira. Duvara, monte çerçevesiz, banyo aynası, 415 lira. Mermer, desenli zigon sehpa, 399 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, döküm basık tencere seti, 1199 lira. 24 parça, 6 kişilik mavi yemek takımı, 1699 lira. Mehtap, 26 santim boyutunda krep tavası, 399 lira. Kısa, kollu bisiklet yaka bayan pijama takımı, 144 lira. 12 14 16 santim boyutlarında emaye tencere seti, 860 lira. Çift, cidarlı cam kase, 179 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 8 adet, seramik kase seti tanesi, 60 lira. Çok amaçlı 2 katlı dolap 2 tezgah 6 tekerlekli organizer, 125 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. 3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Kar topu, yumuşak kadife ip tanesi, 59 lira. Mikrofiber, banyo havlusu, 139 lira. Üçlü, emaye saklama kabı, 310 lira.
4 parça, mini granit tencere seti bakır kulplu fiyatı, 600 lira. 6 adet, porselen gümüş çiçekli, çorba kase tabağı 14 santim boyutunda, 250 lira. Kitlenebilir, kapaklı 12'li yuvarlak, saklama kabı seti, 125 lira. Taç, 6 parça tak çıkar saplı tencere seti, 700 lira. Karaca, kristal emaye küçük boy kavanoz, 200 lira. Paşabahçe, 12 parça yıldızlı ince belli çay takımı, 170 lira. Kütahya, porselen 18 parça yemek takımı, 600 lira. 4 adet, banyo aksesuar seti, 110 lira. 2 katlı, metal patates soğan kovası, 299 lira. 18 santim emaye tava, 250 lira. Üçlü tava seti, 490 lira. 7 parça granit tencere seti, 1720 lira. Isıya dayanıklı cam cezve, 81 lira. Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1100 lira. Mavi desenli yıkanabilir kaymaz salon halısı, 394 lira. Büyük kase 19 santim boyutunda 80 lira. 6 kişilik kristal cam çerez tatlı tabağı seti, 315 lira. Çift taraflı dörtlü kırlent kılıfı, 120 lira. Desenli bayan omuz çantası, 450 lira. Çift kulplu borcam tencere, 650 lira. Toz torbasız, elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 2499 lira. 12 adet, 4 bölmeli öğünlük et sebze saklama kabı, 257 lira. Kristal kesme karaf, 90 lira. Kare saklama kabı seti, 90 lira. Dekorasyon, kristal şans ağacı, 280 lira. Karaca, çift kollu mutfak şefi 3 yıl garantili, 3900 lira. 5 katlı ayakkabılık, düzenleyici organizer, 249 lira. 8 parça, giysi saklama katlanır battaniye düzenleyici, 650 lira. Emaye, tencere seti, 550 lira. Lüks, cam servis sunumluk, 135 lira. Kahverengi, yavrulu omuz omuz çantası toplamı, 240 lira. Granit sahan seti, 325 lira. 8 parça pasta servis takımı, toplam 200 lira. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2700 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 300 lira fiyatı.
4 katlı sebzelik, 230 lira fiyatı. Bambum 3 bölmeli sosluk ve çerezlik, 90 lira. 3 bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, 790 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.